Bu meydan okumayı yenemem. Süper hızlı koşsam bile.
Sadece zıplama güçlendiricisini kullan aptal ördek. Kahretsin.
Nerd bir buz çubuğuna dönüştü ama sonsuz hızla donmadan önce geçebilirim. Al bakalım nerd.
Bu ördekleri zırhı kullanacağım ve donmayacağım. Ya da donabilirim.
Bir fikrim var. Bir kancayla Spider-Man gibi yapabilirim. O değilim.
Beyninizi kullanarak bu web sitesinde parkur yapacağım. Sıkıştım.
Sıkı dur inek. Bir tekneyle buzu ellemeyeceğim ve geçebilirim. Kolay buluyorum.
Bunu yenmek için Ender Pearl'ü o duvara iki yükseklikten atacağım.
Bu koru meyvesini ye ve bitiş çizgisine ışınlan. Kahretsin.
Hey, ama bu şans bloklarını parkur yapmak için kullanabilirim. İyi, bir puan.
Hayır. Elitra beni bundan kurtaracak. Çok hızlıyım ah kafam.
Şimdi bu portalle bu meydan okumayı kolayca geçebilirim.
Bu sayılmaz. İyi ki bu gizli kartım var, işe yaramadı.
Buzları eritmek için lav kullanacağım. Alev alev yanıyorum. Ne dedin?
Bu büyülü üç dişli mızrak ile hiçbir şeye dokunmadan geçebilirim kolay.
Bunu daha önce nasıl düşünmedim? Her şeyin üzerinden geçebilmek için halı kullanacağım.
Şimdi hile yapacağım inek. Biyodaki bağlantıdan bu büyük ejderhayı süreceğim.
Beğen butonuna tıklamadan geçerseniz kel kalırsınız.
Kazandım.